Kardeşim. Kardeşim. Ne yapıyorsun? Barut kardeşim. Sonunda geldin. Uzun zamandır seni göremiyordum. Karabaş geldi ama nasıl geldi? Onu kontrol altına aldım. Ve bayağı güçlü bir köpek oldu. Ve o bayağı güçlü bir pitbull artık. Normal bir Sivas Kangalı'nı yenebilir. Kas yapmış bir Sivas Kangalı'nı yenebilir. İstediğini yenebilir. Sen ne diyorsun lan? Burada senden 1000 kat güçlü bir köpek var lan. Rottweiler olabilirsin ama seni 2-3 hamlede yerim lan. Benim öyle bir eğitimim var ki. Gel lan buraya. Karabaş sen otur. Oo, hemen yıkılmıyor. Şuna bak. Benim ruhsuz eğitimim var. O yüzden öyle bir güçlüyüm ki seni burada yenerim. Karabaş da bir şey yapamaz. Oturduk diye sen bizi enayi mi sandın lan? Benim iki eğitimim var. Seni şöyle boğarım, boğarım. Kardeşimi hemen iyileştir lan. Patron, emret dalayım. Dal, dal. Tamam patron. Lan sen kimsin lan? Benim gibi bir pitbull'a karşı geleceksin mi lan? Oğlum, ben çok güçlendim. Çok. Öyle bir güç yaptım ki. Ulan ölürsün lan. Lan. Şu an çok güçlüyüm. Beni yenebilecek yok. Yok lan. Yok. İlla seni öldürmem mi gerekiyor lan?
Ayağa kalk. Kalk ayağa. Bak sana fırsat veriyorum. Ah! Eğitimi aldım. Hala güçsüz müyüm? Sana ne oldu böyle? Oha, galiba ikimiz de yıkılıyoruz direkt. Ama yerden kalkamadım. Çok güçlenmiş. O rotu da döveceğim lan şimdi. Emin olma lan. Ruhsuzluk eğitimim var. Oha! Nasıl lan? Az önceki kişiyi yendim lan ben. Kardeşim bir tek bana işletebiliyor. Demek ki o istese seni döver. Benim çok eğitimim var lan. Sen burada ölürsün oğlum benim eğitimlerime. Bu eğitimi de aldıktan sonra bana hiç kimse bulaşamaz lan. Ben 3 tane aynı eğitimin alan köpeği dövdüm lan. İkiniz de saldırsanız da bir şey yapamazsınız. Gelin bakayım. Oo, güçlü. Hop otur bakayım. Lan kardeşimsin diye seni dövmeyeceğim mi sanıyorsun? Lan oğlum siz akıllanmayacak mısınız lan? Ah, yalnız ikisi birden dalınca bayağı acıttı. Lan oğlum. Hemen ver. Zehiri geçirmem lazım. Kaç saat sonra zehir etkili olacak? Tamamen geçirecek vücudunu, bir daha iyileştirmeyecek lan. Kaç saat sonra? Veyahut da kaç dakika? Eğer bunu 6 saat içinde bulamazsan kardeşin full benim olacak. Ha ha ha. Ve ben de seni istediğim gibi çöp gibi oynatabileceğim.
Yıkıl lan artık. O kadar da küçük küçük değiliz he. Unutma, öyle bir eğitime sahibim ki ben de ölüm eğitimine sahibim. Ruhsuzluktan daha güçlü bir eğitim. Kardeşim hadi. Bulmam gerekirse bulurum. Ne dediydi? Bir tane kurt da varmış. Tamam. Kurt da varsa o iş kolay. Gel lan. Hadi lan. Uğraştırma lan beni. Git buradan. Şimdi aldım ondan. 6 saat içinde bulamazmışım. Kardeşim kendine gel. Onun eğitimini almışsın. Hadi. Bıraktım şuraya. İç onu. Hatta biftek vereyim ben sana. Ye bunları. Abi. Evet abi. Hadi kalk. Başlatmayın lan abinize. Düşsene. Sen benim abime zarar verdirttin. Üvey de olsa ölürsün lan. Ölürsün. Abi otursan oraya ölürsün. Abi. Zarar verdiğim için sana özür dilerim. Videonun sonu. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Bugün Karabaş'ın hayatında bir videoyu daha geride bıraktık. Ve Karabaş kardeşini kurtardı. Uzun zamandır videolarda kardeşi çıkmıyordu. Bakalım sonradan neler olacak? Kardeşiyle yeni serüvenlerinde ne yapacak? Abone olmayı unutmayın. Abonelerimiz ücretsiz. Görüşürüz.